Merhaba, ben Alper Barut, Leadport'un kurucusuyum. Bugün size Leadport'tan bahsedeceğiz. Ama Leadport'tan bahsetmeden önce aslında lead nedir? Bunu bir anlatmak gerekiyor. Lead, tüketicilerin markaların ürün veya servisleriyle alakalı bilgi veya teklif almak için markaların web sitelerinden veya sosyal medya mecralarından formlarını doldurarak iletişim bilgilerini markalara bırakmasıdır. Şirketler lead sayılarını arttırmak için genelde dijital reklamlara başvururlar ve kendi form sayfalarına yönlendirirler. Şirketlerin reklam bütçelerinin tüm dünyada şu anda iki bölü üçü dijital mecralardan yapılmakta ve yaklaşık sadece lead sayısını arttırmak için şirketler tüm dünyada yüz elli milyar dolardan fazla bir bütçe ayırmaktalar. Şimdi Leadport kullanan bir şirkete lead geldiğinde onları nasıl bir süreç bekliyor birlikte deneyimleyelim. Tüm süreç bir formla başlıyor. Şimdi şirketin web sitesine bir form bırakıyoruz. Göndere bastık. Leadport anında satış temsilcinizi arar. Telefon açılır açılmaz Leadport robotu formdaki tüm bilgileri satış temsilcisine aktarır.
Leadport şirketinden Alper Barut size bir form bıraktı. Hemen iletişime geçmek için bir E basınız.
Bire basılır basılmaz müşteri aranır ve müşterinin telefonu çalar. İşte Leadport müşterinizle satış temsilcinizi saniyeler içinde birbirine bağlar. Peki altın arama neden önemli? Burada Harvard Business Review'un yayınladığı bir makale var. bir buçuk milyon lead üzerindeki süreçleri ölçüyorlar ve satışa etki eden en önemli noktaları buluyorlar. Ortalama bir lead'e şu anda şirketler kırk sekiz saatte geri dönüyorlar. Ama eğer biz bu lead'lere anında dönersek, ilk bir dakika içinde dönersek topladığımız tüm lead'lerin satışa dönüşüm oranı tam dört kat olarak artıyor. Satış şansının neden bu kadar yükseldiğini anlamak aslında çok kolay. Bunun iki tane temel sebebi var. Birincisi, müşteri tam olarak sizin ürününüzle ilgilendiğinde, kendi ihtiyacına bir cevap aradığında, tam olarak sizin ürününüze odaklandığı anda ona ulaşmış oluyoruz. İkincisi, tüm diğer şirketlerin önüne geçerek aslında müşteriye müthiş bir güven aşılamış oluyoruz. Çünkü talebini bıraktığı anda ona ulaşmış oluyoruz.